Şimdi e, bakın farklı yaşıyoruz mesela. Tamam mı arkadaşlar? Yani bunu anlamanız için gelip görmeniz lazım. Hepinizin cuması mübarek olsun kardeşim. Allah razı olsun. Nasıl yani? Şimdi mesela normal dışarıda geçen insanları biz görmüyoruz. Bizim olduğumuz yerler kilometrelerce hep zaten bizim arazimiz, bizim yerimiz. Öyle düşünün. Yani gördüğümüz insanlar her birisi efendim buyurun efendim şöyle böyle söylüyorlar. Ama normal biz hani aykırı bir kelimeler duymuyoruz, başka bir şeyler duymuyoruz. Farklı yaşıyoruz biraz değerli kardeşler. Bu kadar yaşamaya rağmen, bu kadar imkana rağmen benim güzel kardeşlerim burada geliyoruz. Sizlere bir şey anlatmaya, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sadece veriyoruz yani bakın. Sadece veriyoruz. Benim güzel kardeşlerim. Sadece dünya üzerinde çok kardeşlere fayda olmaya çalışıyoruz. Her kardeş de sonra bakıyor benim şöyle benim böyle devamlı bir şey istiyorlar, bir şey söylüyorlar. Hiçbirisi akıllı